Baba Pro'nun yepyeni bir bölümüne tekrar karşınızdayım arkadaşlar ve bugünün menüsünde Dark Deception var. Yani Super Dark Deception var. Evet, bu aslında bir bilgisayar oyunu. Bir bilgisayar oyunu ve grafikleri gayet güzel bir first person bilgisayar oyunu. Ama bu onun mobil hali. Yani yapımcılar aynı, sadece oyunun mobil halini çıkardılar. Ama grafikler gerçek oyun, yani bilgisayar sürümündeki gibi değil. Böyle sekiz bit oynanma o şekliyle oynanıyor. Ve oyun demo. Yani Dark Deception'daki gibi dört bölümün dördü de yok. Sadece birinci bölüm var. Gelecek güncellemelerle diğer bölümleri e, son üç bölümüne getireceklerini düşünüyorum ben. Dark Deception Chapter beş bilgisayar sürümüne de çıktığında buna da getirirler diye düşünüyorum. O yüzden de e, diğer bölümler geldiği zaman bölüm, diğer video bölümlerin videosu da gelecektir. O zaman hemen boş yapmadan oyuna başlayalım. Şimdi böyle bir yer, bizi bir yer böyle bir yerden başlattı. Şu kısma gideceğim. Ben daha önce oynamıştım. O yüzden böyle bir ekran var. Buraları atlamak istiyorum. Evet, bu Beers karakterin adı. Zaten bilgisayar sürümünde de var.
Come you just don't I like you but if you want a new life, you're going to have to suffer quite a
Beers'ın odası.
the pieces to a power five.
Şimdi buradan topladığımız so ruh ruh elmaslarını, ruh zümrütlerini buraya getireceğiz. Burada da bir karakterimiz var. Orası Chapter birden sonra açılıyor. Bunlar Chapter beş bu. Chapter bir, Chapter iki, Chapter üç. Sonra Chapter dört ve bu kısımda Chapter beş. Bunlar tabi daha sonra gelecekler. Şu an Chapter iki var, Chapter bir, Chapter bir var. Bu var. Buralar var. Buralar var. Bir de şuralar var. Bunlar bu oyuna yeni güncellemelerle eklenecektir. Eklendiği zaman videosunu çekmeyi unutmayacağım. O zaman hemen başlayalım. Normalde bir hafta sonra video atacaktım ama bugün bu oyun çıkınca, yani bu oyun çıkınca oynama, oynamak istedim. Gerçi bu oyun bugün çıkmadı ama neyse. Adamlar yıllar sonra oyuna telefona niye getirmedik diye düşünmüşler. Ama telefona aynı o bilgisayar sürümündeki gerçekçi grafikleri getirmediler.
What a charming little hotel.
Böyle sekiz bit yaptılar.
Bring back any memories?
Hiç değilse oyun oynayabiliyoruz bedavaya. Ya da paralı olabilir. Onu bilmem. Neyse, şimdi oyunumuza şöyle bir giriş yapalım.
Bu arada bu bilgisayar sürümde de böyleydi. Ama sadece sekiz bit olmuş. sekiz bit Deception desek daha iyi olur bence. Bu arada beşinci bölüm geldiği zaman buna da gelir büyük ihtimal.
Going up?
Eğer mikrofona bastıysan teşekkür özür dilerim.
Now listen closely. See those floating bits of crystal? Those are soul shards. Fragments of human. Each crystal, gather them all. And the first ring piece. One more thing. You're not alone. There are monsters in here, and they're looking for you. Here, it was left.
Şimdi burada
Enough instruction. Break those boards and let's get this party started.
burada maymuncuklar var. Bunlar bizi kovalıyor. Biz de bu tabletle, bir dakika, şu tableti görebilmemiz için şöyle çekelim mobizeni. Evet. Bir sürü var. Gerçek oyunda da bir sürü vardı. Ben Chapter'ı çok merak, ben özellikle Chapter üçü çok merak ediyorum. Hani ördeklerin yerleri var ya. Hani böyle ördeklerin önünde hareket, e, kötü ördeklerin önünde hareket ederseniz sizi öldürüyorlar ya. Kovalamaya başlıyorlar pardon. Onu nasıl yapacaklar o mekaniği? sekiz bite nasıl getirecekler? Çok merak ediyorum. Neyse, hiç önemli de, hiç caz yapmadan hemen başlıyorum. Şimdi buradaki yüzükler, bunlar yüzükle ya, Sonic Sonic'ler aklımda kalmış diyecektim, az da öldüm. Abi her şeyi oyuna eklemişler var ya. Gerçekten. Siz kralsınız, yemin ederim kralsınız. Bir dakika. Ops. Şöyle kaçalım. Ayam. Bu el olmayacak gibi gözüküyor galiba. Neyse. Ne kadar uzun o kadar iyi. S, R, S başımını almak istemiyorum, S renkini. Şu an sadece bitirmeye oynayacağım. S renkini almaya da sonraki videolarda demeye kalmadı. Neyse. Kaldığım yerden devam ediyorum ama sol yani S rank alamayacağım zaten, zaten bitirmeye oynuyorum şu anda. Oo. Telefonum şarjına bakayım bu arada. Tamam, on. Birazdan şarjı koyarım telefonumda. Garip bir video şekli oldu ama neyse. Bak ya arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? kırk yıl düşünsem telefonla Dark Deception oynayacağım aklıma gelmezdi. Bak. Sarı top da gel. Sarı, sarı top da var. Tam elli tane topladım. elli tane nur topu gibi ruh elmaslarımız oldu. Oradaki şeyler ne ya?
Ve her ses şeyde sekiz bit sesi. Tabi elmasla toplama sesi değil. Yani zümrütleri toplama sesi değil. Bir de ölme sesi değil. Neyse. Şöyle elmasları toplayalım bakalım. Tamam.
You've gathered half of the shards. I'm impressed. I would have thought you'd have been shredded by
Hepsini toplamadık. Ha, yarısını topladık. Anam geliyor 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 geliyor. Bir de demodan çıktığı zaman, yani yeni özellikler, yeni güncelleme geldiği zaman, Chapter iki geldiğinde hızlı koşma ve ışınlanma özelliği de gelecek. Chapter ikide Agatha'dan kaçacağımız yer okul var ya, bir de korsan bölgesi. Heh, işte orası. Agatha'dan kaçacağımız yerde e, boost gelecek. Hız güçlendirmesi. Korsanlarda da ışınlanma. Demek kamadan jumpscare yedim. Tabi gerçek oyunun yerini tutar mı? Yani bilgisayar sürümünün yerini tutar mı? Tutar. Mobil oyuncuysanız tutar. Ama ben iki hakkımı kullandım şu anda ya. Ve bu hakları güç, e, çoğaltabiliyoruz herhalde. Ya da çoğaltabiliyorsak ben çoğaltamıyorum. Gerçek oyunu çoğaltabiliyoruz da neyse. Anam. Ben gerçek oyunu bir keresinde de bilgisayarıma indirmiştim de benim bilgisayar kıtı çalışmadı. Sonradan bozuldu tel bilgisayar. Bas abi bas. Anam, hiçbir özellik olmadan da bir şey olmuyor ki ya.
Well, well.
Buraya da özellik özellik olacak ki.
You are after all.
Aha.
Keep going.
Kırmızı olanı buldum. Şu an düşmanlarımı görebiliyorum.
You're nearly
Ya bütün hak. <sighs> Neyse biraz sakin oynayalım. Hep buraya gittim. Birazcık buraya gitsem. Nasıl olur? Bu arada arkadaşlar üzücü bir haberim var. Berat Player Presence kanalına artık video gelmeyecek. Berat Player Presence gerçekten öldü. Ona de geri döndürmeye çalıştım ama başaramadım. Ama eğer bir gün olur da kanalı geri döndürmeyi başarırsam toplulukta bir paylaşım paylaşırım ve bu kanalın ilk videosunu silerim. Evet. Şimdi ilerliyoruz. Anam geliyor geliyor geliyor. Elinde de bıçak var. Şempanze. Hayır. Bir şey söyleyeceğim. Sonunda bütün zümrütleri topladıktan sonra çıldırıyorlar ya, bir de aşçı geldi. Onu yaptılar mı acaba? Çok merak ediyorum. altmış dokuz tane. Ay. Oradan geliyormuş.
Gel. Bak iki tane geliyor. O güne sıkıştırıyorlar var bir de. Sıkıştırıyorlar. Bak oradan bakıyor, bak bak bak. Bak. Aa, orada bir tane daha var. Var, var, var. Topla topla topla. Aynen. Sıkıştırma yok değil mi? Sıkıştırma olmasın. Tamam. Hayır. Bak oradan gelecek şerefsiz. <laughs> Yine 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 yine. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş. Lan. Abi oyunda sıkıştırıyorlar. Bilgisayar sürümünde de gerçek sürümünde de, yani bilgisayar sürümünde de mobil sürümünde de aynı şeyler oluyor. Yani değişen bir şey yokmuş. Sık yine sıkıştırma var. Ben ne anladım bundan? Yok, tabletin yeni değiştirmiyoruz. İlk oyunda olduğu gibi. Pardon, bilgisayar sürümünde olduğu gibi. Hep ilk oyun diyorum nedense. Bilmiyorum. Ben de Dark Revival'dan aklımda neden aklımda kalmış olabilir. Yok. Hayır. Ya kapıya bakacaktım, bakmaz olaydım. Bu bölümü bitireceğim. Video çekmek için neler yapıyorum. Bir like atabilir misin? Abone ol, bir de abone olabilir misin? Eğer abone olmazsan canın sağ olsun. Ha tamam, bir şey yapmış. Aha geliyor, aha geliyor, aha geliyor, aha geliyor, aha geliyor. Kapı kilitli. Ama sıkıştırıyorlar ya. Sıkıştırma var bu oyunda. Gerçekten sıkıştırma var. Hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Aa, burada ganimet varmış. Tamam. Öteki ganimetleri de topla topla topla. Toplayamıyorum ya, toplayamıyorum.
Bir dakika. Evet arkadaşlar. Lan! Lan daha çıkmaz çıkmaz öldüm. Bu ne? Evet arkadaşlar, demeye kalmadı. Evet arkadaşlar, hemen geri dönüyorum şöyle. Bak yine yukarıdan geliyor şerefsiz. Ama bu kez fake yemedim. Yanlış yerden gidiyormuşum. Öf. beş yüzüncü deneme olabilir. Bu gerçekten beş yüzüncü deneme olabilir. Bir gün bilgisayarım olursa tabi ve mümkün olursa e, bilgisayar sürümde çekmeyi düşünüyorum. Bir dakika, bunlar benim lan! Bir dakika, o, ben, o farklı bir yere gitti. O iki farklı bir yere gitti ama neyse boşver. Çok da takmıyorum. Aa, bütün elmasları buldum buldum buldum. Oradan sıkıştırma olmasa tamam mı? Bu arada video devam ediyor mu? Tamam, devam ediyormuş. Heh. üç, iki, bir. Bir tane kaldı. O da.
You've gathered all of the soul shards. The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy. Get to the ring piece before Mister Monkey finds you.
Anam hepsi çıldırdı. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Anam. Aşçı geliyor. Aşçı. Aşçı geliyor. Aş. An öldüm. Neyse işte oradan başlatacak. Şunu aç, al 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 al.
Shoot, he knows you're here now. You need to escape. Get to the portal. Hurry!
Çabuk çabuk. Koş koş koş. Anam hepsi geliyor. Anam. Bu arada anam chapter bir, pardon, gerçek bilgisayar sürümünde de böyle bir şey vardı. Anam kaç. Evet, you escaped. Bir level atladık. Güzel.
Good. You made it. And I see you met my friend sooner than I was expecting.
Evet. Bilgisayar sürümündeki de bulunan bir tane karakter.
Fierce. Still so persistent after. Do not listen to her, mortal. She's just using you. Give her the ring, and there will be consequences. This is your only warning. Help her, and you will suffer.
Pay no attention to him. His powers cannot reach you here. The ring piece. Place it at the altar. Now!
Tamam, koyuyorum.
It's been so long. The ring is called the Riddle of Heaven. A demon's power is contained. Complete the... Or so the legend goes.
Bir de Dark Deception Monsters and Mortals var. O sadece bilgisayarda var şu anlık. Mobile gelmez.
Eight more pieces to go.
Evet, ikinci bölüm açıldı ama şu anda demo sürümünde olduğu için yok.
I see you.
Evet. Bura var.
I'm going to enjoy watching you suffer.
Bir dakika. Biz buralara buraya mı girdik biz az önce?
I see you. I'm going to enjoy watching you suffer.
Neyse tabi. Oraya nasıl geçtim ben de bilmiyorum ama neyse. Çünkü daha demo sürümünde oyun ve daha bir sürü yenilikler gelecek tabi. Neyse, şimdi buraya giriş yapalım. Tabi chapter daha gelmedi. Oyun daha demo. End of demo, yani demonun sonunu. Yeni sürüm geldiğinde bu oyunda devamını çekerim. Belki kim bilir bütün bölümleri üç, son üç bölümü bir arada getirirler. Evet arkadaşlar. Bugünlükten benden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer abone olmazsan da canın sağ olsun. O zaman bye.